Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel lifin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model. E, Pamuk Lifler sayfasına ait. Onu da buradan sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Bu güzel modeli bize kazandırdığı için. Aslında takım arkadaşlar, bu karesi basamak lif ismi. Karesi, uzunu, bir de kesesi var diye biliyorum. Beğenirseniz e, devamını getirebilirim. Renkler de gördüğünüz gibi çok hoş, çok yakıştı. Yapımı da gayet kolay, çok zevkli, örmesi zevkli bir model. Bana gelen resimlerde açık sarı, koyu sarı kombin edilmişti. Bir de krem. Ben de koyu yeşil, açık yeşil, bir de krem, açık krem kullandım. Çok da güzel oldu. Bir tanesinde de açık pembe, koyu pembeydi. Renkler böyle açık tonlar, tonlama yaparaktan çok uyuşuyor. Çok beğendim. Beğenirseniz inşallah beraber yapalım. Boyut olarak da normal arkadaşlar. Daha büyük de yapabilirsiniz. Ben ilk önce şu yıldız kısmını ördüm. on altı fıstık başladım. Her dört sırada bir dört, dört fıstık eksiltilerekten yapılıyor. Sonrasında açık yeşil kısmında kare kutucuk tekniğiyle ördüm. Etrafını yine yıldız tekniği. Sonra da en sonunda çiçekleri yaptım. Beraber yapacağız inşallah. Evet, hazırsanız hemen tığım alayım. Tığım genelde soruyorsunuz ama yedi numara bir nokta üç milimetrelik tığ kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. üç tane zincir çekelim. İlmeğimi genişlettim. Ortadaki zincire üç defa sardım, fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Ortadaki ortadaki diyorum, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir, tepesine üçüncü fıstığımı yaptım. Bu şekilde on altı tane fıstık yapalım. Evet, gördüğünüz gibi on altı fıstık yaptım. Şimdi on yedinciyi yapıyorum. Bu yana gelecek biliyorsunuz. on yedinciyi yaptım, kapattım, bir zincir. on sekizinci fıstığı yapıyorum. Bu tepeye gelecek. Kapatmıyorum, tutuyorum. Buraya ikinci fıstığımı yapıyorum. Karşıya da üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Karşıya da üçüncü fıstığı.
Bu şekilde üçünü birden topluyoruz. Bir zincir. Böyle üçlü fıstık toplayarak sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldiğim son üçlü fıstığı da göstermek istiyorum. Tepeye bir, dibine bir fıstık, karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Çıkışta en son üçlü fıstık topluyoruz. Bir zincir çektim, çeviriyorum. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir üst sıraya geçişte de ilk önce bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra tepeye bir tutuyorum. Dibine ikinci fıstığı, karşıya da üçüncü fıstığı yapıyorum. Eminim çoğunuz biliyorsunuz. Böyle yeni e, başlayanlar için gösteriyorum. Evet, üçünü birden topladım. Bir zincir. Yine tepeye, dibine ve karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü bir topladım. Bir zincir. Evet, üçlü fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Şimdi çeviriyorum. Bir sıraya geçiyorum. Hemen bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir. Sonra üçlü fıstık toplayarak sırayı tamamlıyoruz. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Aynı şekilde yapalım. Toplamda dört sıra olsun. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört sıra ördük. Şöyle çeviriyorum. Şimdi ne yapacağız? Şöyle çengelliğimi iğnemi alıyorum. Sondan bir, iki, üç, dört ve beşinci fıstık arasına. Buraya dört fıstık kalacak şekilde buraya işaretimi koydum. Şimdi bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Sonrasında üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi dört fıstık kalasıya kadar, yani işaretlediğim yere kadar ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Çevirdim. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Sonrasında üçlü fıstık toplayarak sıramızı tamamlıyoruz. Burası da dört sıra olacak. Böyle git gel yapacağız. dört sıramızı yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yine bir, iki, üç, dört sıra oldu. Şöyle çeviriyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci fıstık arasına geriden işaretimi koyuyorum. on iki tane yatık fıstığım vardı. Bu sefer sekiz tane kalacak. Evet, şöyle hemen buraya bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum, bir zincir. Dediğim gibi üzeri sekiz tane olacak. Buraya kadar geleceğiz. Yine dört sıra yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burayı da dört sıra yaptım. Şimdi yine şöyle çeviriyorum. sekiz fıstığım var. dört fıstık sağda, dört fıstık solda, solda kalacak şekilde tam ortaya işaretliyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Evet, buraya kadar geleceğiz. Yine git gel yapacağız. dört sıra yapalım. Yine sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yine bir, iki, üç, dört sıra yaptım. Basamaklarım oluştu. Şöyle en son iki zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Şöyle ipimizi de içe doğru saklayalım. Evet, şimdi diğer rengimi alıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle çeviriyorum. O ipimi kestiğim yere. Buradan sabitleyelim. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Kutucuk tekniğiyle. Bu sefer dört defa sarıyorum tığıma. Şöyle dolgun dursun. üç defa sarınca dolgun durmuyor. Bir fıstık yaptım, kapattım üzerine. Bir fıstık daha yapıyorum. Kapatmıyorum, tutuyorum. Karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini kapattım. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İpim de kalınmış aslında. Üç defa sarabilirmişim. Evet, kapattım. İki, ikili fıstık toplayarak devam ediyoruz. Tepeye, karşıya. İkisini bir topladım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini topladım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekil oldu. Şimdi çeviriyoruz. Hemen bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Yine ikili fıstık yapacağız. Tepeye bir, karşıya bir fıstık.
İkisini kapattım. Evet, ikili fıstık toplayarak sıranın sonuna buraya kadar gelelim. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Çeviriyorum. Bir sıraya geçiyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum. Geri üç defa sardım arkadaşlar. E, söktüm. dört sardıklarımı çünkü ipim kalın geldi diğerine göre. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç sıra yaptık. Şimdi geri dönmüyoruz arkadaşlar. Böyle yapacağız. Git gel yapacağız. Şöyle sadece şöyle çeviriyorum. Böyle. Böyle örmüştüm. Buraya kadar örmüştüm. Şimdi şöyle yan tarafını çeviriyorum. Böyle. Şöyle duracak. Böyle dikkatli. Bakın yanlış olmasın. Ne yapıyoruz? Hemen buraya bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak geliyoruz. Şöyle şurada buraya kadar gelelim. Yani son iki fıstık kalasıya kadar gelelim. Böyle. Evet, dediğim gibi iki fıstık kalasıya kadar ördüm. Üzeri beş tane yatık fıstık gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Tutuyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. Bu köşeye batmıyoruz. Burası köşe. Karşı duvardaki, şöyle duvar diyelim, bir ve ikinci fıstık arasına, yani buraya üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Böyle. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Buraya hemen bir fıstık yapıyorum. Tutuyorum. Karşıya, yine karşı duvara denk geldiği yere bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. İkinci sıraya geçmiş olduk. Çevirdim. Çeviriyoruz böyle. Tepeye bir, karşıya bir fıstık.
İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım. Yani buraya kadar gelelim. Evet, gördüğünüz gibi sırayı tamamladım. Şöyle yatık fıstıklarımızı sayalım. üç, altı, yedi tane gördüğünüz gibi. Çeviriyorum. Hemen bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir, bir üst sıraya geçmiş olduk. Sonrasında ikili fıstık toplayarak son iki fıstık, yani burada iki fıstık kalasıya kadar örelim. Yine bir üst sıraya geçişi göstereceğim. Evet, dediğim gibi iki fıstık kalasıya kadar ördüm. Şöyle göstereyim böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Tepeye bir fıstık yapıyoruz. Tutuyorum. Karşı ikinci fıstığı yaptım. Karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasına denk gel, gelen yere üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Şöyle bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişlettim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Karşı duvara bakın. Buraya da denk gelen yere ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Çeviriyorum. Bir sıraya geçmiş olduk. Ve tepeye bir, karşıya bir fıstık yaparak ilerliyoruz. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, ikili fıstık toplayarak sıramızı tamamlayalım. Biliyorsunuz artık. Sıramızı tamamlayalım. Bir sıraya geçelim. Bir sıraya geçeceğiz yine. Burada bakın. Burada iki fıstık kalasıya kadar örelim. Buradan bir sıraya geçelim. İki fıstık kalasıya kadar örelim. Evet, dediğim gibi son iki fıstık kalasıya kadar ördüm. Şimdi yine diğerlerini yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Bir fıstık yapıyoruz. Tutuyorum. Karşı ikinci fıstığı, karşı duvardaki bir ve ikinci fıstık arasında da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Karşıya denk geldiği yere ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi bir sıraya geçmiş olduk. Çevirdim.
Tepeye bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Evet, artık anladınız. Böyle. Bu taraf bu şekilde olacak arkadaşlar. İki fıstık kalasıya kadar öreceksiniz. Sonra tepeye, karşıya ve karşı duvardaki iki fıstık arasına yapacaksınız. Üçünü bir kapatıp bu şekilde ilerlersiniz. Burada dönüşte biliyorsunuz artık. Böyle git gel yapacaksınız. Ta ki tam düzlenesiye kadar, yani buraya kadar gelelim. Sonrasını yine göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu kısmı da tamamladım. En son burada ipimi kestim. Şimdi şöyle çeviriyoruz, bakın. Bu şekilde çevirelim. Ön taraf burası olacak. O yüzden yanlış olmasın. Bir zincir çekiyorum. Buradan başlayalım. Şöyle tekrar göstereyim bakın. Böyle bu şekilde olacak. Köşeden başlıyorum. Başına dolamadan battım. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Hemen bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. Karşıya da üçüncü fıstığı yapıyorum. Yıldız tekniğiyle yapıyoruz kenarına. Üçünü birden topluyoruz. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Tepeye bir, dibine bir fıstık. Karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum ve üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir. Böyle üçlü fıstık toplayarak köşeye gelelim. Köşenin yapımını göstereceğim. Evet, üçlü fıstık toplayarak köşeye geldim. Köşede ne yapıyoruz? Şöyle çevirdim. Burada artırma yapacağız. Tepeye bir fıstık tutuyorum. Dibine, yani köşeye ikinci fıstığımı yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bir tane artırma yapmış olduk. Şimdi ikinci artırmamı yapıyorum. Tepeye bir, dibine ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Evet, bu şekilde iki tane artırma yaptık. Sonra yolumuza devam ediyoruz. Tepeye bir, dibine bir fıstık, karşıya da üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Şöyle göstereyim bakın. Köşeye dört defa batılmış gibi görünüyor. Şöyle. Evet, köşeler bu şekilde olacak. Tamamen yapalım. Şöyle sonunu göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi sonuna geldim. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? En son üçlü fıstık topladım. Şimdi tepeye bir fıstık yapıyorum.
Dibine ikinci fıstığımı yapıyorum. Karşıya, yani ilk yaptığım fıstığın tepesine de üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü birden topladım. Şöyle iki zincir çekiyorum. Diğerleri gibi gördüğünüz gibi dört defa batılmış. İpimi kesiyorum. İpimizi de içe doğru saklayalım. Fazlasını alıyorum. Evet, şimdi çiçeğini yapacağız. Şöyle yeşil, açık yeşil ipimi alıyorum. on iki tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci zincire tığ batırdım. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Sıradaki zincire batıyorum, ilmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Böyle sıradakine batıyoruz, ilmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde aşağıya kadar iniyorum. Her bir zincire bir tane batıyorum. Evet, son zincirime de batıyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Tekrar on iki zincir çekiyorum. İkinci yaprağımın zeminini yapıyorum, ortasındakini. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci zincire batıyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Sıradakine batıyorum, ilmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. Bu şekilde yine aşağıya kadar iniyoruz. Sık iğne de yapabilirsiniz, onu söylemeyi unuttum. Son zincirime battım. İlmeği içinden geçirdim. Tekrar on iki zincir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci zincire batıyorum. İlmeği alıp ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıradakine battım aynı şekilde. Evet, bunu da diğerleri gibi yapalım. Evet, üçüncüyü de tamamladım. Aşağıya kadar geldim. Şimdi ilk yaptığıma, ilk yaptığıma şöyle ilk zincirine başına dolamadan batıyorum.
Tığıma doladım. Sıradaki zincire diyelim. Batıyorum. İlmeği aldım. Tek seferde çektim. Doladım. Sıradaki zincire batıyorum. İlmeği aldım. Tek seferde çekiyorum. Yani çakma sık iğne yapıyorum. Doladım. Sıradakine bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan. Doladım. Yine sıradakine trabzan. Sıradaki zincire trabzan. Son üç tane kalasıya kadar her birine bir trabzan yaparak ilerliyoruz. Evet, şöyle göstereyim. bir, iki, üç kaldı. Tığıma doladım. Batıyorum, ilmeği alıp tek seferde çekiyorum. Doladım, batıyorum, ilmeği aldım. Tek seferde çektim. Sonuncuya da şöyle başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim, öbür tarafa geçiyoruz. Şuraya, buradaki ilk zincire şöyle karşısına denk gelecek şekilde başına dolamadan batıyorum. Doladım. Sıradakine çakma sık iğne dolayıp tek seferde çekiyorum. Sıradakine çakma sık iğne. Sonra trabzanların karşısına trabzan. Bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzanlar yapıyorum. Son üç tane kalasıya kadar. Evet, bir, iki, üç tane kaldı. Doladım. Çakma sık iğne yapıyorum. Tek seferde çekiyorum. Doladım, batıyorum. İlmeği aldım. Tek seferde çektim. Sonuncuya sık iğne. Sıradaki e, şerit diyelim, ona geçiyorum. Başına dolamadan batıyorum. İki tane çakma sık iğne. Bir, iki. Son üç tane kalasıya kadar da trabzan. Bir dolayıp iki defa da çektiğimiz.
bir, iki, üç. Çakma sık iğne yapıyorum. Diğerine de çakma sık iğne. Sonuncuya başına dolamadan batıyorum. Bir zincir çektim. Öbür tarafa sık iğne. Çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne. Diğer çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne. Sonrasında trabzanların karşısına trabzan. Son üç tane kalasıya kadar. Evet, son üç kaldı. iki tane çakma sık iğne. bir, iki. Sonuncuya da sık iğne. Sonra diğer yaprağım için şerit alıyorum. İlkine başına dolamadan batıyorum. İki tane çakma sık iğne. Diğerlerine de trabzan. Son üç kalasıya kadar bu ikisini nasıl yaptıysak aynı şekilde onu da yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü yaprağımı da yaptım. Şöyle ortaya doğru batıyorum. İlmeği aldım, ilmeğin içinden geçirdim. İki zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet, aynı şekilde bir tane daha yapacağız. Ben yaptım, şöyle kremle yaptım. İpimi de uzun bıraktım dikmek için. Şöyle tam ortalı şekilde iğnemi aşağıya indiriyorum. Şöyle böyle olacak. Aralara denk gelecek yapraklar. Biraz böyle sıkılayalım. Sonra lifimize dikeceğiz. Evet, bir tane ince alıyorum. Şöyle aşağıya iniyorum.
Evet, iyice sıkılandı. Şöyle lifimi alıyorum. Şöyle. Göz kararı arkadaşlar. Yaprak uçları mesela bir sıra sağdan ve e, aşağıdan bir sıra bırakabiliriz. Kameraya çarptım. Evet, şöyle buraya sabitleyelim. Tam zemine inmiyorum. Evet, iyice sabitleyip döneceğim. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olursunuz, olmuş olursunuz. ören hanım nokta com web sayfamı da ziyaret etmeyi unutmayın. Instagram hesabım orenhanim alt tire emine. Oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.